Alttan hocam.
Bir ağırlığa bakalım yani.
Ha.
Var değil mi? Bir 70'i var toplamda.
Var.
Kuluçkalıkla beraber.
Tabii, aynen.
70, 80.
Daha fazla belki.
Net söyleyin hocam.
Net kantara koymamız lazım.
Ya aynen öyle yani 70. Bilmiyorum 70, 60, 70 vardır yani, rahat vardır.
Çekelim mi? Bilmiyorum hocam, çekelim mi?
Bu da 3 katlı olan balkovanımız.
Görelim ya.
Ha, bir tanesini görelim yani. Yok, altındakini görelim o zaman, bunu değil de. Abi zaten bak şimdi şuradan koku gelmiyordu. Burayı açınca koku geldi birden.
Geliyor değil mi?
Tabii.
Ben bile hissettim. Evet.
Uf.
1,5 metre kestane mesafesinde. <laughs> Kovan.
<laughs> Aynen aynen.
Şunu açalım. Önce şunu çıkarayım ki yırtmasın.
Şöyle şuradan çekiver.
Aynen yırtmasın ya şey.
Araya tekrar iş açmayalım.
Aynen aynen.
Size kestane ağacı.
Şeyini geç diyor Selim Bey.
Az az sırlanmış olandan.
Evet, o bayağı bir sırlamaya başlamış artık.
Aynen.
Kuzey Bey şunu bir tutar mısın? Tuttum abi. O öyle yapışmıştır ki demirsiz artık.
Ha, o daha daha çok yapışmış aynen aynen.
Bu da iyidir.
Onu da çek sen, çek görelim, video çekiyorum. Onu da çek bırak sen yerine. Şimdi vatandaş diyor ki iyi olan çerçeveyi gösteriyorlar, kötüleri göstermiyorlar.
Yok, sırayla gidiyoruz da.
Hepsini göster bırak sen.
Şöyle.
Tamam.
Daha sırlama yarısın.
Zaten 3 senede
Fakat kestanede ben bu kadar sırlanmış bile görmüyorum ki.
Sırlanmada
Genelde sırlanmadan şey yapıyorlar.
Evet, şu anda Türkiye'de bütün kestaneler hasat
erken hasat.
Ama o zaman da şeyin
edilmiş durumda.
Ağustos'un başında hasat ediyoruz. O Türkiye çapında başladı herhalde değil mi şu anda?
Çoktan.
ya bazı yerlerde bitirdiler.
Şu anda tenekeye girdi.
Onlar
Aynen aynen. Ama o da işte şey oluyor.
Özellikle Zonguldak taraflarında.
Neydi onun ismi? Yok çok güzel. Şey.
Selim Bey siz devam edin.
Şunu biraz açar mısınız acaba şurayı?
Yok. Ha.
Yok yok, siz benimkini aç. Açabiliyorum, yemiyorum.
erkek yoğunluğu çok güzel erkek oranı olacak şeyde.
Evet. 50 bin lirası var bunun hocam.
Çok güzel kestane.
Şu paçalarından yiyebiliriz.
Anladın mı?
Ay ondan yedim zaten.
Hocam niye geliyor Camili'yi anladım.
<laughs>
Bir parmak bal için.
<laughs> Vallahi çok güzel.
Ümit Bey şurası doğal. Koparabilirsiniz.
Yok. Sağ ol.
Çok ısrar ettin.
Şurada az bir şey.
Tamam, ver bakalım.
Gerçekten güzel. Şeyi aroması harika.
Koparamadım. Tamam, yeter.
Şey ama aşağıya şey olacak şimdi ya. Körükleyelim mi bir? Gel bakalım.
Körükleyeceğim. Güzel şöyle alttaki şeye çıkan arayı bir uzaklaştır.
Aç. Heh.
Yavaş yavaş inecek.
İyi.
Biraz daha.
Kestane oranı çok iyi.
Yapışmasın maksat. Değil mi?
Kestane oranı çok iyi.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel kestane.
Şükürler olsun.
Yani ben hem o iyi hem de şey arı nüfusunu ben iyi gördüm.
Değil, şu var.
Çok iyi gördüm yani.
Bu daha akşam daha yoğun oluyor tabii şu an.
Bu yıl tabii şimdi tarlacı çok adam var.
Aracı bir şey.
Tarlacılar gitti.
Gitti onlar da gelince
Sadece Üzeyir'in abdomeninde bir çerçeve arı var şu anda. <laughs> Hemen gelen ve gelenler hep polenli geliyor hocam.
Ortalama diğer kovanlarda
Gelenler de polenli geliyor yani, çok güzel.
ortalama kovanlarda böyle efendim. Yani ya böyle.
yo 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 aynen. Yani ben uzun zamandır bu kadar şey popülasyonu da iyi olan Birini görmedim.
Her şey evet işte onu da yapabilseydi, o aradaki çerçeveyi de yapabilseydi iyi olurdu ama yapamadı.
Şey şunu mu?
Evet.
Ya onu da şimdi ne yapacaksın?
Onu da görmeyeceğiz artık.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Zaten biz bir standarda bindirdik kolonilerin tamamını.
Polen şeyini artık iyice yavruyu azalttı.
O arada problem yaşadık.
Şimdi varova mücadelesi.
Tabii tabii tabii.
Bir 10 gün içinde varovaya başlamamız lazım yalnız hocam.
Ama baksana bu da bunlar da çıkacak, iyi iyi şey yapmış. Yani kendini
Şeye verdik hocam kutulara. Onlar yumurtalı böldüğümüz için yumurtalar çıkınca o döllenme esnasına kadar tabletleri koyduk varova için.
bu daha yeni koymuşsunuz herhalde bunu, değil mi?
Evet, bu yer. Bu çerçeveyi iptal edelim diye herhalde bunu işte.
Onu yeni. Ha. Ama baksana ne kadar güzel şişirmiş aslında şeyi.
Seneye o da lazım bize.
Aynen seneye bu da lazım tabii.
Yok, bunu yapar şurupla şimdi.
Burada da larvası var burada da.
Ha.
Tırtıl.
Şimdi bir şuruplamayla bunu yapar efendim. Sağlam bir şuruplamayla yapar bunu, tamamlar.
Yaparsa ne güzel olur. Yani peşin altında altına girmemeye çalışacağız. İnşallah her şey Temmuz'un 15'ine 20'sine kadar güzel gider de bir olumsuzluk olmaz da.
İşte şimdi varovaya başlamamız lazım. Getirdin mi o ilacı?
Çiçek güzel, hava güzel diyorsunuz ama bir de ilavesine göre buradaki ekip de güzel yani.
Şeylerde yukarıda
Evet.
Evet. Yani bu gerçekten şey.
Ekip burada Şampiyonlar Ligi efendim.
Değil mi?
Evet yani. Almanya, Danimarka.
Vallahi çok. Ben sana ne bakalım? Nasıl çatı? Ya şuna bak havada havada. Bak yine burada da.
Burada geri çıkaracak yine onu.
Aynen aynen. Tam son çerçevesi yapmış. Bal ve polen doldurmuş.
Diğer ırklarda İrfan Hocam bakalım. Kuluçkalıkta şu kadar bal bulamazsınız şu anda diğer Türkiye'deki ırklarda. Ve şimdiden sonra beslemeyle yapacak.
Bu da mesela bak bu da duvar çerçevesi gibi işlemiş ya bayağı.
Ana da güzel görünüyor.
Bu bizim listemizde kayıtlı olabilir Selim abi.
Şu baksana çok güzel. Şurada annesi.
Evet.
Ana nerede?
Yok, orada yazmıyor abi.
Şuradaydı.
Benim kendi listem.
O da şey yapacaklardan bir tanesidir.
Şurada.
Ağda kapatıyor.
Şurada.